Merhaba. Şöyle bir düşünün, evrenin kendisi. Yani akıl almaz büyüklükte sürekli değişen bir enerji okyanusu gibi.
Hı hı.
Ve bu devasa okyanusun akıntılarını, gelgitlerini, yani her bir damlasının hareketini yöneten sadece birkaç temel kural var.
Evet, çok az sayıda temel kural.
Bugün işte bu kuralların belki de en önemlilerinden bazılarına termodinamik yasalarına odaklanıyoruz. Elimizde de termodinamik yasaları ve evren başlıklı bir kaynaktan ilginç alıntılar var.
Güzel bir kaynak.
Bu alıntılar hani laboratuvardaki deneylerden tutun da en uzaktaki galaksilerin kaderine kadar her şeyi etkileyen bu yasaların kozmik ölçekteki rolünü gösteriyor. Oldukça şaşırtıcı.
Kesinlikle.
Sizin için bu temel ama bir o kadar da derin konuyu biraz deşeceğiz. Amacımız kaynağımızın ışığında evrenin nasıl işlediğine dair bu temel kuralların perdesini aralamak, enerjinin bu kozmik dansının ardındaki mantığı kavramaya çalışmak.
Harika bir başlangıç noktası.
Şimdi kaynağımız diyor ki termodinamik yasaları evren için merkezi bir role sahip. Peki neden bu kadar iddialı bir tanım? Enerjiyle, onun dönüşümüyle ilgili yasalar nasıl oluyor da evrenin genel işleyişinin tam kalbinde yer alabiliyor?
Evet, bu merkezi ifadesi önemli. Kaynak bunu şöyle açıklıyor aslında. Termodinamik dediğimiz şey sadece hani enerjinin korunumu, yani birinci yasa, enerji yoktan var olmaz, vardan yok olmaz, sadece form değiştirir. Veya işte entropi, yani düzensizliğin artma eğilimi, ikinci yasa, bunlarla sınırlı değil.
Daha fazlası var yani.
Tabii, aynı zamanda enerjinin bir yerden başka bir yere nasıl aktığını, nasıl faydalı işe dönüştürülebileceğini ve maddeyle nasıl etkileştiğini belirleyen temel çerçeveyi sunuyor. Kilit nokta şu: evrendeki her fiziksel süreç, yani istisnasız her şey, yıldızlardaki o termonükleer fırınlardan kara deliklerin olay ufkuna, hatta bizim gibi canlı organizmaların metabolizmasına kadar, evet, her şey bu yasalara uymak zorunda.
Her şey mi?
Adeta evrenin anayasası gibi düşünün. Her şey onlara göre şekilleniyor.
Vay canına. Bu anayasa benzetmesi güçlü oldu.
İşte bu noktada asıl düşündürücü olan şey, bu yasaların sadece bizim küçük gezegenimizle ya da ne bileyim mühendislik problemlerimizle sınırlı olmadığını fark etmek.
Hı hı.
Kaynak, bu yasaların evrensel geçerliliğini özellikle vurguluyor. Yani bundan milyarlarca yıl önce evren daha çok gençken işleyen fiziksel prensiplerle bugün bir fincan kahvenin soğumasını ya da bir yıldızın enerji yaymasını yöneten prensipler temelde aynı.
İnanılmaz. Zaman ve mekan fark etmiyor yani.
Aynen öyle.
Kaynakta belirtildiği gibi büyük patlamadan kısa bir süre sonra evren soğuyup genişlemeye başladığında bu yasalar zaten devredeydi. Maddenin ilk atomları oluşturmasından galaksilerin, yıldızların meydana gelmesine kadar her aşamada maddenin ve enerjinin davranışını onlar yönlendirdi.
Bu durumda kozmoloji için de vazgeçilmez oluyorlar.
Kesinlikle. Bu evrensellik termodinamiği kozmolojinin yani evren bilimin ayrılmaz bir parçası yapıyor. Evrenin hangi köşesine bakarsak bakalım, hangi zaman dilimini incelersek inceleyelim, olayların akışını, olasılıkları belirleyen bu temel kurallarla karşılaşıyoruz. Yani evreni bir bütün olarak anlamak istiyorsak termodinamiğin dilini konuşmamız lazım.
Bu evrensellik fikri gerçekten etkileyici. Peki kaynak bu genel prensiplerin evrende gördüğümüz belirli olaylara nasıl yansıdığına dair daha somut örnekler veriyor mu? Mesela hep ileri doğru aktığını hissettiğimiz zamanın oku kavramı ya da evrendeki o devasa yapılar, hani galaksi kümeleri falan, termodinamik bunlarla ilgili ne diyor?
Evet, evet. Kaynak tam da bu noktalara değiniyor. Mesela ikinci yasa, yani entropinin sürekli artma eğilimi genellikle nasıl yorumlanır? Her şey kaçınılmaz olarak daha düzensiz hale gelir, değil mi?
Evet, genel algı o yönde.
Ancak kaynak burada çok ilginç bir detaya dikkat çekiyor. Diyor ki, evrenin genel entropisi artarken yerel olarak daha düzenli yapılar oluşabilir. Yıldızlar, gezegenler, galaksiler, hatta yaşamın kendisi gibi karmaşık sistemler.
Bir dakika, bu bir çelişki gibi durmuyor mu? Hem düzensizlik artacak hem de düzenli yapılar oluşacak.
İlk bakışta öyle görünebilir ama aslında değil. Kaynak bunun ikinci yasanın bir sonucu olduğunu belirtiyor. Şöyle düşünün, bir yıldız oluşurken veya bir canlı metabolizması çalışırken kendi içinde maddeyi ve enerjiyi düzenleyip karmaşık bir yapı oluşturuyor, doğru.
Evet.
Ama bunu yaparken çevreye çok daha fazla miktarda düzensiz enerji yayıyor. Isı, radyasyon vesaire. Dolayısıyla evrenin toplam entropisini arttırıyor. Yani yerel düzen, daha büyük ölçekli bir düzensizlik artışının hani bir bedeli ya da yan ürünü gibi ortaya çıkıyor.
Anladım. Yereldeki düzen geneldeki düzensizliği besliyor bir nevi. Peki ya zamanın oku?
Aynen öyle. Zamanın oku meselesi de doğrudan ikinci yasayla bağlantılı. Kaynak, evrendeki neredeyse bütün makroskopik süreçlerin neden geri döndürülemez olduğunu açıklayan temel mekanizmanın entropi artışı olduğunu vurguluyor. Hani bir bardak yere düşüp kırıldığında parçaların tekrar kendiliğinden birleşip bardağı oluşturduğunu görmeyiz.
Görmeyiz tabii.
Neden? Çünkü kırılmış hal, yani daha düzensiz, yüksek entropili durum, sağlam hale göre, yani daha düzenli, düşük entropili duruma göre istatistiksel olarak çok daha olası.
Ve sistemler doğaları gereği kendiliğinden daha olası durumlara doğru evrilir.
Mantıklı.
Kaynağa göre zamanın algıladığımız o tek yönlü akışı, yani geçmişten geleceğe doğru, evrenin genel olarak düşük entropili bir durumdan, yani geçmişten, yüksek entropili bir duruma, yani geleceğe doğru ilerlemesiyle çok yakından ilişkili. Evrenin başlangıcındaki o inanılmaz düşük entropili, yani yüksek düzenli durum, işte o durum zamanın akmaya başlaması ve olayların zincirleme reaksiyonlarla bugünkü karmaşıklığa ulaşması için gereken potansiyeli sağlamış gibi duruyor.
Başlangıçtaki o düşük entropi durumu.
Evet, o hala kozmolojinin en büyük gizemlerinden biri. Neden o kadar düzenliydi başta? Bilmiyoruz henüz.
Bu yapıların oluşumu ve zamanın yönü konusundaki açıklamalar gerçekten ufuk açıcı. Peki bu yasalar evrenin sadece geçmişini ve bugününü değil, geleceğini de şekillendiriyor dedik. Kaynak bu konuda ne gibi öngörülerde bulunuyor? Termodinamik evrenin uzun vadedeki kaderi hakkında bize bir şeyler fısıldıyor mu?
Kesinlikle. Fısıldıyor, hatta bazı senaryoları bayağı güçlü bir şekilde işaret ediyor. Kaynak, özellikle ikinci yasanın, yani entropi artışının evrenin nihai kaderi hakkındaki tartışmalardaki merkezi rolüne dikkat çekiyor. Şöyle bir mantık yürütelim. Eğer evren sürekli genişliyorsa ve bu genişleme sırasında toplam entropi durmaksızın artıyorsa, bunun mantıksal sonucu ne olur?
Her şey daha da dağılır, düzensizleşir mi?
Aynen. Kaynak burada ısıl ölüm, heat death olarak bilinen senaryoyu detaylandırıyor. Bu senaryoya göre akıl almaz derecede uzun bir zaman sonra trilyonlarca yıl ve ötesi evrendeki tüm enerji farkları ortadan kalkacak.
Enerji farkları mı? Yani sıcaklık farkları gibi mi?
Evet, sıcaklık farkları, yoğunluk farkları, her türlü potansiyel enerji farkı. Enerji hala var olacak, birinci yasa bunu söylüyor ama her yere eşit olarak dağılmış olacak. Maksimum entropiye ulaşmış, iş yapma potansiyeli kalmamış, son derece düşük bir sıcaklıkta ılık bir halde olacak.
Yani hiçbir şey olmayacak mı?
Çok çok yavaş süreçler dışında pek bir şey olmayacak. Yıldızlar yakıtlarını tüketip sönecek, galaksiler dağılacak, hatta kara delikler bile Hawking radyasyonuyla çok yavaş bir şekilde buharlaşacak. Sonuçta evren soğuk, karanlık, tamamen tek düze ve her türlü aktivitenin durduğu bir yer haline gelecek.
Kulağa biraz kasvetli geldi.
Evet, biraz öyle. Kaynak bunun elimizdeki fizik bilgisiyle en olası görünen uzun vadeli senaryo olduğunu belirtiyor. Ama şunu da ekliyor. Bu tek mutlak olasılık değil. Evrenin genişlemesinin gelecekteki davranışı, mesela hızlanarak mı devam edecek yoksa başka bir faza mı geçecek? Ya da henüz tam bilmediğimiz karanlık enerji gibi faktörler bu tabloyu değiştirebilir.
Belki de.
Ama termodinamik yasaları mevcut anlayışımıza göre evreni bu yöne doğru itiyor gibi görünüyor.
Isır ölüm senaryosu. Gerçekten düşündürücü. Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, elimizdeki alıntılardan damıttığımız en temel, en çarpıcı fikir ne olmalı? Sizin için bu derinlemesine incelemeden çıkarılacak ana mesaj nedir?
Sanırım en temel mesaj şu. Evren, enerjinin sürekli aktığı, dönüştüğü ve dağıldığı devasa bir termodinamik sistem. Ve bu sistemin işleyiş kuralları her yerde ve her zaman geçerli olan termodinamik yasaları tarafından belirleniyor.
Temel işletim sistemi gibi yani.
Aynen. Belki de en şaşırtıcı olanı, bu yasaların görünürdeki sadeliğine rağmen, hani enerji korunur, entropi artar gibi temel ilkeler, evrende gözlemlediğimiz o baş döndürücü karmaşıklığın ve çeşitliliğin ortaya çıkmasına nasıl izin verdiği, hatta bunu nasıl yönlendirdiği.
Evet, o kısım ilginç.
Kaynağın altını çizdiği gibi, bu yasalar sadece birer kısıtlama değil, aynı zamanda evrendeki düzenli yapıların yıldızlardan gezegenlere, yaşamdan bilince oluşabilmesi için gerekli olan enerji akışını ve potansiyel farklarını da yaratan dinamiklerin temelidir. Yani termodinamik hem oyun sahasının sınırlarını çiziyor, hem de oyunun oynanmasını mümkün kılan temel mekanizmaları sağlıyor. Basit kurallardan doğan sonsuz bir karmaşıklık potansiyeli var gibi.
Bu basit kurallardan doğan karmaşıklık fikri üzerinde durmaya değer gerçekten. Kaynaktaki bu bilgiler evrenin işleyişine dair genel kavrayışımızı nasıl etkiliyor peki? Bu yasaların bu kadar temel ve evrensel olması bizim yani bilinçli gözlemcilerin yaşamın bu kozmik tablodaki yeri hakkında ne gibi düşüncelere yol açıyor? Kaynak doğrudan felsefi sonuçlar varmasa da sunduğu fiziksel gerçekler ister istemez bizi bu tür sorularla baş başa bırakıyor, değil mi?
Evet, kaynak doğrudan felsefe yapmıyor tabii ama sunduğu bilimsel çerçeve kaçınılmaz olarak bazı derin düşüncelere kapı aralıyor. Öncelikle şunu anlıyoruz, evrendeki her şey, en küçük atom altı parçacıktan en büyük galaksi kümesine, canlı organizmalardan cansız maddeye kadar her şey aynı temel enerji ve entropi yasalarına tabi.
Hı hı.
Bu evrenle derin bir fiziksel bağımız olduğunu gösteriyor. Bizler de tıpkı yıldızlar gibi çevreden enerji alıp iş yapan, bu süreçte de kaçınılmaz olarak entropi üreten karmaşık termodinamik sistemleriz aslında. Varlığımız evrenin bu büyük enerji akışı ve dönüşümü içinde bir anlam kazanıyor.
Evrenin bir parçasıyız yani. Hem de en temel düzeyde.
Kesinlikle.
İkinci olarak bu yasaların üniverselliği. Evrenin başka köşelerinde de benzer fiziksel, kimyasal süreçlerin işleyebileceği ihtimalini güçlendiriyor. Potansiyel olarak benzer yapılar, belki de yaşamın farklı formları ortaya çıkabilir.
Olabilir tabii.
Üçüncü olarak da evrenin termodinamik evrimi, özellikle de ısıl ölüm gibi potansiyel bir son senaryo, varoluşun kozmik ölçekteki geçiciliği ve sürekli değişim halinde olduğu gerçeğiyle bizi yüzleştiriyor.
Evet, o da var.
Ancak kaynak şunu da hatırlatıyor. Bilimsel anlayışımız sürekli gelişiyor. Bugünkü resim yarın değişebilir. Belki de termodinamiğin ötesinde henüz keşfetmediğimiz daha temel prensipler veya beklenmedik kozmik olaylar evrenin hikayesini farklı bir yöne çevirebilir. Bilim de zaten bu soruların peşinde koşmaya devam ediyor.
Gerçekten de öyle. Bugün termodinamik yasaları ve evren kaynağından yola çıkarak enerjinin korunumu ve entropinin o amansız yükselişi gibi temel fiziksel prensiplerin evrenin dokusuna nasıl işlendiğini, onun karakterini nasıl şekillendirdiğini gördük. Şöyle bir özetlersek, birinci yasa evrenin toplam enerji miktarının sabit olduğunu, enerjinin sadece form değiştirdiğini söylüyor.
Evet.
İkinci yasa ise her enerji dönüşümünde sistemin toplam düzensizliğinin arttığını, enerjinin işe yararlılığının azaldığını ve bu sürecin zamanın akış yönünü belirlediğini ortaya koyuyor.
Aynen.
Evrenin ve karmaşık yapıların oluşumuna olanak tanıyor. Bu yasalar evrenin sadece bugünkü durumunu değil, geçmişini ve olası geleceklerini de anlamamız için bize güçlü bir anahtar sunuyor.
Bu incelemeden alınacak belki de en önemli ders şu, en temel ve evrensel kabul ettiğimiz fizik yasaları bile evrenin en büyük ölçekli yapılarını ve en derin sırlarını anlamada ne kadar kritik bir role sahip. Kaynağın bize hatırlattığı gibi evreni gerçekten anlamak istiyorsak onun temel işletim sistemini, yani bu türden fiziksel yasaları çözmemiz gerekiyor.
İşletim sistemi, güzel benzetme.
Termodinamik bu işletim sisteminin en temel kodlarından biri gibi duruyor. Bu yasaları anlamak sadece ne olduğunu değil, neden öyle olduğunu da kavramamıza yardımcı oluyor. Yani yıldızların neden parladığından, yaşamın nasıl mümkün olabildiğine, hatta zamanın neden hep ileri aktığına dair ipuçları bu yasalarda gizli. Her şeyin birbirine ne kadar derinlemesine bağlı olduğunu görmek, evrene ve içindeki yerimize dair bakış açımızı zenginleştiriyor.
Kesinlikle. Ve bu zenginleşmiş bakış açısıyla sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla baş başa bırakalım o zaman.
Termodinamik yasaları, evrenin işleyişinde bu kadar temel ve kaçınılmaz bir role sahipse ve bizi belirli bir geleceğe, örneğin artan entropi ve ısıl ölüme doğru yönlendiriyor gibi görünüyorsa, bu durum, bu yasaların kendi içinde veya bizim henüz tam olarak kavrayamadığımız etkileşimlerinde, evrenin o gizemli başlangıcı veya nihai kaderi hakkında ne gibi daha derin, belki de beklenmedik gerçekleri saklıyor olabilir? Acaba bu yasaların geçerliliğinin sınırları var mı? Ya da evrenin büyük senaryosunda rol oynayan, termodinamiğin ötesinde başka hangi temel prensipler keşfedilmeyi bekliyor?